Ya biz bir eriz yani. Eriz yani eriz. Ya er ne yapabilir? Anlam veremiyorum gerçekten yani. Biz er olduğumuz için yani ben ateş etmedim, birine zarar vermedim, birine dokunmadım. Ama ödül olarak otuz bir yıl ceza alıyorum. Abi biz uzmanı görünce esas suça geçiyoruz. Selam veriyoruz. Adama selam vermedik diye bizi bir saat kapının önünde hazırlığa tutuyor. Ya biz eğitimdeydik. Çocuk selamı yanlış verdi diye ağaca yüz defa selam verdi ya. Yüz defa ağaca selam verdi. Komuta emir zincirinin bunu herkes bilir. Ama bizim hakimler bilmiyor, anlamıyorum. Bizden bir sorun var bilmiyorum. Gerçek iddianame sekiz yüz sayfa bu. Boşa israf kağıdı ya, boşa. Gereksiz. Gereksiz ya. sekiz yüz sayfa var ya. Bir kilo, bir buçuk kilo rahat var. Yani onlarla hiçbir şekilde yüzde gelmedim. Dile getiriyorum, söylüyorum yok. Ve bunun karşılığında bana otuz bir yıl ceza verdiler. Şu an otuz bir yıl ceza aldım. otuz bir yıl dokuz ay ceza aldım. Ve sürekli e, poliste ben şu an her ay ayda bir kez imza karşılığında gidiyorum. Polise ben dalga geçiyor. Sen otuz bir yıl ceza alırsan sen dışarıda ne işin var? Ben üniversiteyi e, birinci sınıf okuduktan sonra sözleşmeli er olarak Hava Harp Okulu Komutanlığı'na başvuru yaptım. Sözleşmeli er ne demek? Sözleşmeli er para karşılığında askerliği üç yıl boyunca yaptığın zaman sözleşmeli e, hem para alıyorsun hem de askerliğini tamamlamış oluyorsun. Kendi askerliğini tamamlamış oluyorsun. Ve ben e, dört ay boyunca Kütahya'da görev yaptım. Yani, e, görev yaptım. Ondan sonra acemilik yaptım. Ondan sonra Usta Birliği Hava Harp Okulu Komutanlığı destek gruba e, çıktı tayinim. Orada altı aylık askerken darbe girişimi e, gerçekleşti. O gün ben çarşıya çıktım, gezdim, dolaştım. Kız arkadaşımla gezdik, eğlendik. O gün altı, e, altı, altı buçuk sıralarında e, askeriyeme, askeriye geldim. Ben askeriyede görevim töreneri, yani şehitlerimizi karşılama mangasındaydım. Boyum uzun olduğu için. E, o, eğer şehit falan olmasa, Allah korusun hiçbir zaman olmasın. Olmadığı sıralarda benim görevim yemekhanede e, yemek dağıtmak, bulaşık yıkamak ve yemekhanede olan bütün işleri ben ve arkadaşlarım yapıyorduk. E, saati hatırlamıyorum. E, arkadaşlardan biri kamuflajlı içtima olduğunu söyledi. Ben de, yani biz de e, yirmi iki kişi vardı koğuşumuzda. Hepimiz e, indik, e, kamuflajlarımızı giydik ve silahlarım, silahlar alınacak denildi. Biz de herhalde biri bir şey yaptı, bir salaklık yaptı. Ondan dolayı e, iç, e, içtimayı biraz zorlaştıracak diye düşündük. İçtimaya geçtik, nöbetçi teğmen kendisi bize hemen saydı.
E, askeri iman araç geldi, hemen binin denildi. Biz de anlam veremedik. Bindik. As-, ha-, Destek Grup Komutanlığı'nda bir bölgesi var. Komutanların geldiği bölge. Bizi yani bulunduğumuz bölükle orası bir buçuk dakika mesafe araçla. Ne oluyor falan düşünürken bir baktık, e, gittiğimiz yerde diğer bölükler, istikam bölüğü, muhafız bölüğü, e, ulaştırma, e, bölümü, onlar da orada durmuştu. Bizim araç iner inmez destek, e, destek grup komutanı kendisi albay rütbesiyle oradaydı. Bize hemen sıraya geçmemizi söyledi. Bize sıraya geçtik ve bize, e, korkmamamızı, e, korkmamamızı gerektiğini söyledi. Sonra bizim bölük komutanımız geldi. Askeri kamuflaj üzerinde yok tabii. E, geldi bize dedi ki benim emrim dışında hareket etmeyin denildi. Des-, e, destek grup komutanı terör saldırısı olduğunu söyledi. Tabii destek, terör saldırısı olduğu için mecburen bölük komutanının emri dışında hareket etmeyeceğiz otomatik olarak. Ondan sonra e, destek komutanı bizim bölük komutanımıza on tane asker istedi. E, boyu uzun olanlar her zaman içtimada en önde olur. Askerlik yapmış olan arkadaşlarımız bilir, abilerimiz bilir. E, en önde ben de vardım on kişinin içerisinde. Bizi araca bindirdikten sonra bölük komutanımız normalde e, araca binmesi gerektiği yerde bizi orada bırakıp odasına kaçıp e, kamuflajını çıkarıp e, şey, rütbelerini e, şey, odasındaki e, rütbeleri söküp yere atmış. Kendisini bunu üç gün sonra darbeden üç gün sonra bize söylüyor. Ben darbe olduğunu dışarıdan öğrendim ama ben size söylemeye korktum. Ya beni vururdunuz ya destek grup komutanı hepimizi vurur diye bir açıklamada bulundu. Ee, bizi orada bırakıp kendisi kaçtı. Yani bizi resmen böyle komutanımız bizi FETÖ'cülerin, hainlerin içine bıraktı. Bizim hiçbir şeyden haberimiz olmadan kuzu kuzu e, ölüme resmen gönderdi açık açık yani. Ondan sonra biz e, Atatürk Havalimanı'na gittiğimiz zaman terör saldırısı deniliyor. İlk defa terör saldırısı e, görüyoruz. İlk defa böyle bir şey görüyoruz. Sonuçta ben havacıydım. Herhangi bir e, terörle ilgili en ufak bir eğitim ya da herhangi bir şey görmedim. İster istemez biraz tedirginlik, heyecan, korku diyelim ya da başka bir şey vardı. Atatürk Havalimanı'na gittiğim zaman ben hayatımda ilk defa Atatürk Havalimanı'na Adana'dan İstanbul'a giderken bir kez uçak kullandım. O zaman orada gördüm. üç yüz altmış dönüm, üç yüz yetmiş dönüm arazi üzerine kurulu. Bizim Destek Grup Komutanı da üç yüz yirmi dönüm arazi üzerine kurulu. Bizi ortaya indirdiler. Yani nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Bu arada biz birlikten çıkmadık. Bizim birlikle Destek Grup Komutanlığı arasında bir çit var. Çitten karşıya geçtik. Yani biz sivil falan halk görmedik kesinlikle. Karşıya geçince diğer bizden önce giden onar onar dört araba gitti. Diğer üç araba araçlar indirilmişler. Komutanlar terör saldırısı olduğu için bomba araması yaptırıyor bizim diğer hava e, deste, e, şey ulaştırma, e, muhafız bölüğü ve diğer arkadaşlara. Biz indiğimiz zaman onlara doğru gittik. Ne olduğunu soruyor. Tabii bizim bölük komutanı kaçtığı için bizim başımıza komutan yok.
Ee, ne olduğunu sorunca bir de bomba aramasını yaptığını söyleyince ben hayatımda bomba aramasını yapmadığım için bilmiyorum. Herhangi bir şey yanlış bir şey yaparım diye oradan bir elli metre yüz metre uzaklaştım. İleride e, toplu olarak bir sivilin olduğunu gördük ve bize doğru geldiklerini gördük. Biz de arkadaşım Murat Uzun'la beraber burada onların oraya gelip de zarar görmesin diye durduk. İnsanların yaklaşınca bize küfür ettiklerini, hakaret ettiklerini e, duymaya başladık. Anlam veremedik sonuçta. Acaba hani bize mi diyorlar, başka birine mi diyorlar? Anlam veremiyoruz. İnsanlar yaklaşmaya başladı bize karşı. Orada. Yani ben defalarca soruyorum, sizin burada ne işiniz var? Niye geliyorsunuz buraya? Terör saldırısı var, bomba araması var, söylüyorum defalarca. Adam biri diyor ki siz öleceksiniz diyor. Böyle sakallı falan böyle. Öleceksiniz diyor. Ya niye öleyim diyorum. Teyzenin böyle elli yaşlarında biri kendini yere atmış. Bizi Recep Tayyip Erdoğan gönderdi buraya. Ablacığım diyorum biz buradayız. Recep Tayyip Erdoğan sizi niye göndersin Cumhurbaşkanımız? Biz buradayız sonuçta biz sizi korumak için. Siz beni niye küfür ediyorsunuz diyor. Hala bir cevap yok. Tabii onlar geldikçe biz uzak, geri geri adım atıyoruz. Çünkü adamlar e, gelen sivil bize herhangi bir şekilde e, darbe olduğunu ya da bizim yanlış bir şey yaptığımızı söylemiyor. Sadece bize hakaret, küfür, içerik, artık dışarıda ne gördülerse belki de onlar da kendince haklı olabilir. Dışarıda ölüm falan vardı, tanklar bazı insanlar üzerinden geçti belki de. Belki bunlar gördüğü için bize karşı öfkelilerdi, bilmiyorum. Onlar da belki hak verebilirim o sivillere o an. Ama keşke bizi uyarsalardı. O e, biz geri geri giderken önüm arkamızdan önümüze doğru dört tane komutan geçti. Kendilerinin biri e, rütbesi binbaşı, üsteğmen, astsubay. Bir de rütbesini hatırlamadığım bir rütbeli. E, geçti havaya ateş etmeye başladılar. Hani sivile karşı değil kesinlikle. Havaya karşı ateş etmeye başladılar. Bir, e, bir süre ateş ettikten sonra hani yavaş yavaş kademeli kademeli ateş ediyorlardı. Bize de sıkın falan emri verdi ama biz kesinlikle ateş etmedik. Çünkü karşımızdaki terör saldırısı olmadığı için biz geride durmayı tercih ettik. Ondan sonra e, oradan birileri artık gidin buradan, siviller artık deli oldu, artık kendine hakim olamıyor denildi birkaç defa. Bu gelen kişiler e, araçlara binip kaçtılar ve o kudurmuş halkın içine bizi bıraktılar. E, biz de geri geri çekilerek e, e, orada dururken artık hani kafayı yemek üzereyiz artık, hani akıl sağlığımız gitmiş. E, her yerimiz cımcılık olmuş, atletimiz başka yerimiz cımcılık olmuş artık. Heyecandan, korkudan artık insanlar ne yaptığını anlam veremiyoruz artık. Neyse oradan sivil biri geldi, ben polisim, sizin burada ne işiniz vardı? Ya abi burada terör saldırısı var, biz buraya e, onun için geldik, size yardıma geldik diyoruz. Burada terör saldırısı olmadığını söylüyor. Burada e, bir grup hain kişilerin ülkeyi bölmeye kalkıştığını, sizi e, kullandıklarını falan e, tabiri caizse söylüyor kendince o an. İşte bize ne yapacağımızı sorunca e, bize e, gelin arkadaşlar dedi. Bir e, yüz metre gittikten sonra dört beş kişi daha geldi polis arkadaş.
E, gittikten sonra karşıdan bizim askeri araç geldi. Biz bindik askeri araca. Birliğimize geri döndük. Döndüğümüz sırada e, oradan subay bize dedi ki sizin burada ne işiniz var şerefsiz, affedersiniz özür dilerim. Hakaret içerikli şeyler söyledi. Küfür etti. Biz de onun boş e, artık hani bizi göndermeye çalıştığını anlayınca onun da hain olduğunu anladık. Ve onun yanından e, helikopter inince o, o tarafa doğru bakınca biz de onun yanına kaçıp çalılıklı, çalılıklı bir yer vardı. Oraya kendimizi attık. Sabaha kadar dikenler artık her şey bize battı, artık ısırdı falan. Ama gıkımız çıkmadı tabii. Sabah olunca kimsenin, herkesin gittiğini fark edince e, birliğimize gittik. Silahımızı da imza karşılığında e, aldığımız şarjörleri e, imza karşılığında teslim ettik. Bu e, iddianamede geçerli. Benim iddianamemde şu geçiyor, yani herhangi bir şekilde Ramazan Oruç ateş etti, sivile zarar verdi, şunu yaptı, bunu yaptı geçmiyor. Sadece Ramazan Oruç'un çevre güvenliği aldığı. Ben çevre güvenliği almadım. Ben oradaki bulunduğum yerin e, benim vazifem olmadığını düşündüğüm için oradan uzaklaşmayı tercih ettim ve gelen sivil halkı sadece korumak amaçlı gelmeyin, buraya terör saldırısı olduğunu dile getirmek için orada bulundum. Bizim bulunduğumuz yerde e, bilmiyorum Atatürk Havalimanı'nı gören var mı? İlla görmüşsünüzdür. Kocaman yer, ne, zifiri karanlık. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani aklımız artık gitmişti ister istemez. Neyse ben e, o silah teslim ettikten sonra on beş ay boyunca görevime devam ettim. on beş ay boyunca. Gelen bir kağıt şuydu. Atatürk Havalimanı'na giren arkadaşlar imza atsın diye. Ben de hiçbir şekilde ben bir suç işlemediğim için e, gönül rahatlığıyla imza attım. Ve sıra sıra grup grup pazartesi salı günleri bizim birliğimizden her gün otuz kırk kişi hapse giriyor. Ve dördüncü hafta bana geldi. Ben anne, babamı aradım. Baba dedim ben galiba hapse gireceğim. Benim arkadaşlarım hepsi hapse giriyordum. Gel bir seni göreyim dedim. Babam saçmalama öyle şey mi olur oğlum dedi. Senin bir suçun yoktu. Baba dedim diğer arkadaşların da bir suçu yoktu. Onlar da benimle beraberdi. Ama onlar içeri girdim. Babam geldi neyse e, şey yaptık. Sarıldı falan. Neyse baba dedim, e, sen git artık dedim. Sonra pazartesi günü oldu. E, e, şey mahkemeye gittik. İfade verdik. Hiçbir se- sebep göstermeksizin ifademizi verdikten sonra hakim bey cübbeyi bile e, giymeyi layık görmedi bize. Direkt böyle yaptı. Arkadaşlar tutuk, tutuklusunuz hepiniz dedi. Ve gitti. Ben dokuz buçuk ay boyunca hapishanede yattım. altı ay boyunca psikiyatri tedavi gördüm. Ve e, dokuz ayın sonu, dokuz dokuz buçuk ayın sonunda çıktığım zaman kırk beş gün boyunca mahkemeye gittim geldim. İfademi verdiğim an e, tutuksuz olarak serbest bırakıldım. dokuz kişi içerisinde ben de vardım. Yani niçin tutuklandım bilmediğim halde niçin bırakıldım da bilmiyorum. Şimdi kalkıp soramıyorsun hakim bey sen beni niye tutukladın, niye bıraktın? Sorma gibi bir şey yok.
Neyse herkes diyor ki beraat alsın, sıkıntı etmeyin, siz ersiniz diyor. Ya biz de biliyoruz çünkü herhangi bir şekilde bir suç işlemedim ben. Yani suç işlemem için bir sivile dokunmam gerekiyor, ateş etmem gerekiyor ya da e, beyan olması gerekiyor, delil olması gerekiyor, kamera görüntüsü olması gerekiyor ya da hukukçu arkadaşlarımız varsa bundan başka şeyler olması gerekiyor. Benim iddianamem de burada, şurada yirmi beş satır geçiyor, o da benim söylediğim cümleler geçiyor. Başka bir şey yok, iddianame bu. Başka hiçbir şey yok. Gerçek iddianame sekiz yüz sayfa bu. Boşa israf kağıdı ya, boşa. Gereksiz. Gereksiz ya. sekiz yüz sayfa var ya. Bir kilo, bir buçuk kilo rahat var. Benim e, geçen şey yirmi beş satır. Şurada. E, eğer okumak isteyen varsa benim hiç sıkıntı yok. Okusun. Çevre güvenliği aldığı için diyor. Bir de diyor ki e, bizim arkadaşlar, arkadaş diyeyim, hizmet, ben hizmet bölümündeydim. Onlar ulaştırmadaydı. Ulaş, ulaştırmada iki kişinin e, e, şey darbe ifade verirken darbe girişiminden gitmeden önce televizyondan gördüğünü beyan etmiş. Ama arkadaş diyor ki ben bunu böyle söylemedim diyor. Bunu polisler böyle yazdı e, diyor. Ve e, çıktığı mahkemede bunu söylüyor defa diyor. Ben diyor bunu söylemedim diyor. Ama sağ olsun hakim bey, savcılar ona da dile getiriyor. Birkaç kişinin bildiği darbe girişimini e, diğer kişilerin bilmemesi hayatın doğal akışına tersmiş. Ya böyle bir şey var mı ya? Üç kişi biliyorsa, eğer biliyorsa bilmiyorsa onu bilemem. Yani o da ben bölüm, bölümde değil. Ben geldiğimde bir buçuk dakika durdum. Ondan sonra araca bindirilip geri gö- gönderildim. Yani onlarla hiçbir şekilde yüzde gelmedim. Dile getiriyorum, söylüyorum yok. Ve bunun karşılığında bana otuz bir yıl ceza verdiler. Şu an otuz bir yıl ceza aldım. otuz bir yıl dokuz ay ceza aldım. Şu an. Ve söyledi, e, poliste ben şu an her ay ayda bir kez imza karşılığında gidiyorum. Polise ben dalga geçiyor. Sen otuz bir yıl ceza alırsan sen dışarıda ne işin var? Yani ciddi söylüyorum otuz bir ceza aldım. Burada yazıyor kağıt, burada getirdim yani eğer. Yani o, otuz bire ceza aldım. Benim babam iki defa ben hapishaneye gelen kalp krizi geçirdi kendisi. Ben beş e, çocuktan üçüncüsüyüm evde. Ben üniversiteyi okurken birinci yılda bıraktım. Askeriye gittim. Babam yine haberi bile yoktu askere gittiğinden. Sözleşme er olduğundan babamın haberi bile yoktu. Ben yemin ettikten sonra saçımı kestim, eve geldim. Babam şok oldu. Normalde ben saçımı asla kesmem. E, fark etti. Ben askere gideceğimi söylediğim için sen askere mi gittin dedi. Yok baba dedim. Neyse askere gidince tekrardan babam bizim e, arkadaşlar Ramazan nerede diyor. Bunlar bir iki oyalıyor. Sonra suyu Ramazan askere gitti. Babam ben aradı, oğlum niye askere gittin dedi. Baba dedim ben dedim askeri seviyorum dedim ben. Ben gideceğimi söyledim sana dedim. Babam da oğlum askeri okulunu bitireydin öyle gideydin keşke dedi. Okulu göreydin, insanlığı göreydin. Üniversite okumak güzeldir, insanlar tanımak güzeldir, bilinçlenmek güzeldir dedi. Ben babam her zaman okuma taraftarı bizi. Her zaman okutma taraftarı.
Neyse ben otuz bir ceza aldım. Sözlüydüm kendim. Ve bu sürede üç buçuk yıl boyunca işsiz kaldım. Yövmeyle tarlaya gidiyordum. Tarlaya yövmeyle olursa altmış beş milyon, yetmiş beş milyon, seksen beş milyon oldu. Bu yövmeyle günlük gidiyordum ve üç, üç yıl, toplam beş yılda sevgilim vardı. dördüncü yıl sözlendik. kırk beş gün sözlü kaldık ve söz atıldı. Yani bu süre zarfında maddi sıkıntıdan dolayı. Yani biz toplam arkadaşlar olarak doksan üç tane arkadaşız. doksan üç tane arkadaşımız otuz bir yıl dokuz ay hapis ceza, ceza aldı bu sürede. Yani bizim bir suçumuz yok. Koskoca albayı otuz üç yıl boyunca sayın devletimiz ya da ondan önceki iktidar ya da ondan önceki fark etmez. otuz üç yıl boyunca bu adamın FETÖ'cü olduğunu ya da hain olduğunu bilmiyorsa ben bir erim, ben nasıl bu adamın ben hain olduğunu anlayacağım. Abi biz uzmanı görünce esas suça geçiyoruz. Selam veriyoruz. Adama selam vermedik diye bizi bir saat kapının önünde hazırlığa tutuyor. Ya biz eğitimdeydik. Çocuk selamı yanlış verdi diye ağaca yüz defa selam verdi ya. yüz defa ağaca selam verdi. Komuta emir zincirinin bunu herkes bilir. Ama bizim hakimler bilmiyor, anlamıyorum. Bizden bir sorun var bilmiyorum. Ya biz bir eriz yani. Eriz yani eriz. Ya er ne yapabilir? Anlam veremiyorum gerçekten yani. Biz er olduğumuz için yani ben ateş etmedim, birine zarar vermedim, birine dokunmadım. Ama ödül olarak otuz bir yıl ceza alıyorum. Ya benim yaşım yirmi beş, evlenemiyorum. İşe giremiyorum. Yani babam elli altı yaşına gelmiş, adam emekli iki milyar elli T L maaş alıyor. Adam hala bizi belki de evlendiririm Ramazan diye ta, fabrikaya girişe doksan beş milyona. Yani bilmiyorum artık, yani yardımcı olmanızı istiyorum. Yani gerçekten artık hani belki beş ay sonra mahkeme bitecek. beş ay sonra mahkeme bitecek, hapishanede olacağım belki de. Şu an Yargıtay'da kararımız beş ay kaldı. beş ay sonra belki görüş, hiçbir zaman ne ailem beni görecek ne de başka biri.